Ya da dosya oluşturmak için yapacağımız işlem şudur. Masaüstünün boş bir yerine sağ tıklıyoruz. Yeni diyoruz. Bakın şurada yeni klasör ve oluşturabileceğiniz yeni dosya seçenekleri vardır. Klasör oluşturmak istiyorsanız klasör deyin. Bakın şurada yeni klasör. Burada ismini değiştirebilirsiniz. Deneme diyelim. Oluşturduk. Bunun içine girelim. Sağ tıklayalım. Yeni bir tane Word belgesi oluşturalım. Deneme Word diyelim. Şu şekilde. Ne yaptık? Dosyayı oluşturduk. Bu ismi değiştirmek istiyorsanız yeniden adlandır deyip denemedir yazabilirsiniz. Bu adı değiştirme olayı klasörde de aynıdır. Yeniden adlandır derseniz klasörün adını değiştirmiş olursunuz. Dosyanın üzerine sağ tıkladığınızda bazı seçenekler geliyor. Gördüğünüz gibi aç, düzenle, yeni, yazdır gibi. Aç derseniz dosya açılır. Düzenle derseniz yine açılır, üstünde düzenleme yapabilirsiniz. Yeni derseniz yeni bir dosya açılır. Gördüğünüz gibi yeni bir tane o dosyadan açılır. Yazdır derseniz yazdırma işlemi gerçekleşir. Birlikte aç derseniz şurada var olan ya da şurada seçmiş olduğunuz programları kullanarak bu dosyayı açmaya çalışır. Gönder derseniz işte USB'nize, işte posta, masa üstüne, işte belgelere bunun bir kopyasını gönderir. İsterseniz bir tanesini yapalım. Belgelere göndersin. Geldik, girdik belgelerime. Denemedir şeklinde buraya bir tane geldi gördüğünüz gibi. Yine bunun dışında denemeye üstüne tıkladığınızda kes, kopyala, sil, bunları görmüştük. Kısa yol oluştur derseniz şu şekilde bir kısa yolunu oluşturur. Kısa yol nedir? Kısa yoldan bir dosyaya erişme, yani herhangi bir yerde aramadan. Bu burada çok hani anlamlı olmaz. Daha çok biz kısa yolları çünkü masa üstünde görüyoruz. Mesela şu ikon bize kısa yol olduğunu gösterir. Yani o programın bir kısa yolu. Bu programı hani başlat menüsünde ya da gidip bilgisayarımda arayıp bulup çalıştırmaktansa masa üstüne şu şekilde kısa yollarını programların koyup biz kolaylıkla çalıştırabiliyoruz. Kısa yolun amacı odur. Yani kısa yoldan o programa erişmeyi sağlamaktır. Yeniden adlandırabiliyoruz. Bir de özellikler kısmımız var. Burada işte nerede kaydedilmiş, boyutu nedir, içeriğinde neler var, ne zaman oluşturulmuş, bütün bu özellikleri de buradan görebiliyorsunuz.